Arkadaşlar merhabalar. Şimdi hep birlikte karşınızda da ben sizin karşınızdayım. Ülkemizde olmayan yere bir çikolata deniyoruz. Bakın adı Bella Baril Ayna yazıyor ya da ben okuyamam. Bakın burada da ama çok bulanık giriyor. Açalım bakalım. Git Efe. Açıyorum. Aa, çok güzel bir şey çıktı. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Hiç yemedim, direkt bitiriyorum. Ama tadını da çok merak ediyorum. Hepsi yere döküldü. <laughs> Aa ya bu ne? <laughs> Diyelim ki şöyle bir şey çıktı. Yiyelim hep birlikte. Önce şu burnumu yiyeceğim timsahın.
Çikolata.
Arkadaşlar gerçekten tadı çok güzel ama ağzım. Gerçekten çok güzel ama timsahım burnu kırıldı. <laughs> Timsah.